Evet abi.
Sıcak olacak.
Çekmiyorum, merak etmeyin. Evet arkadaşlar. Kahvaltı için alışveriş yaptık. Migros Jet. Ay. Evet. Ayaklarımı nereye koyacağım? Ay çok güzel olmuş.
Yeni oldu. Ya motorla da gidebiliriz istersen de.
Ay bisiklet. Arkadaşlar merhaba. Saçlarımı kestirdim. Burada konuşsam duyar mı acaba?
Yavaş gideyim.
Günaydın. Şimdi vlog çekiyorum ama sağlık ocağına gidiyoruz. Ben gitmeyeyim gitmeyeyim dedim ama Minel tutturdu gidelim. Yüzümde şişlik var ama size göstermeyeceğim. Bayağı da büyük bir şişlik, belki fark edersiniz. <laughs> Sabah aslında annemlerle gidecektim. Sonra ben dedim ki anne dedim benim işim var Minel'le, gelemem yani. Akşam gidelim dedim. Ondan sonra olay da çok uzun, anlatmaya üşendim. Gitmedik yani biz. Ondan sonra Minel dedi ki gidelim. Burada sağlık ocağı var. Evet burası arkadaşlar e, tatil köyü gibi bir yer. Yine ben anlatayım da bir resim var.
Geldim anne.
İçinde her şey var. Her şey yani. Sağlık ocağı bile var.
Buraları.
Ben şu an sırada mıyım?
Evet.
Annem sorumluluğuma hayran kalacak.
Biraz daha uzaklaşabilirsin.
Ne yapıyorsun anne?
İyi annem, konuşuyor. Sen ne yaptın?
Ben de iyiyim. Şey, e, biz Minel'le şeye geldik de sağlık ocağına.
Ne geldi? Ha.
Gösterdim yani morluklarımı <laughs> falan da gösterdim.
Ha.
Minel ısrar etti. Gel gel gidelim dedi.
Aferin ya. Evet.
<laughs> Neyse ondan sonra gösterdik. Adam dedi ki oraya, oraya da cerrahi bir işlem yapmam gerekiyor. Dörtte gel dedi.
E
Dörtte gideceğiz tekrar Minel'le. Ee, orayı açacakmış.
nasıl bir cerrahi işlem bu? Tamam.
Tamam, bir de morluklarımı sordum. Ee, teknik bir şeyler dedi, ben anlamadım. Ben gittim yani, sorumluluğumu yerine getirdim.
Ne demek istediğin adamın? Tamam anneciğim, o neden olmuş?
Sormadım onu. <laughs> Dörtte gelince sorayım.
Enfeksiyon olmuş.
Enfeksiyon dedi.
Allah Allah.
Bilmiyorum. Yani teyzemle oteldeydim ya o gün, ondandır falan.
Kötü huylu değilmiş.
Ay tamam tamam anneciğim.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Salam yiyecek mi? Salam yiyecek mi?
Ne oluyor ya?
Beşik ne ya?
kırk beşlik orkestrası mı? Minel gel. İki bisiklet mi, tek bisiklet mi?
İki bisiklet tabii ki.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Ee, <laughs> dur bir dakika, günümüzü anlatmamız gerekiyor.
Şimdi önce bir post çekilmeye gideceğiz. Ondan sonra denize gireceğiz. Geleceğiz, kombinleştireceğiz. Denize gireceğiz. Bisikletle mi motorla mı gitsek mi dedik. Ee, bisikletle çünkü motor sahilde inmek yasakmış.
Bisiklet.
Yasak yani.
Yok yok yasak değil de ben sana öyle söyledim aslında. Akşam yasak oluyor.
<laughs> Ben sana öyle söyledim de.
Öyle söyledim hadi şimdi.
Ne kadar güzel bir bisiklet. Evet, bayağı güzel.
Fenasal.
Ben de.
Miray e, bisiklet sende mi?
Gri bisiklet mi?
Evet.
Begümgil'de.
Alıyoruz onu.
Al.
Tamam hadi bay bay.
Ben.
Hadi.
Bu çok güzelmiş ya.
Sen mi sürmek istersin bunu?
<laughs> Bayağı da iyiymiş. Olur ya. <laughs>
Buyur canım, buyur.
Şey diyeceğim, hakimiyeti biraz zor kuruyorum ama güzel yani. Aşırı güzel bir bisiklet. Ha, şey fotoğraflarına bakacağız sandım.
Hadi gel. Geç bakayım.
<laughs> Konuşamam, evet.
Beni mi çekiyorsun? Beni mi çekiyorsun?
Evet.
Çekiyor musun?
Evet.
Öyküyü post için çekmeye geldik. Köprünün oradayız. Çektiğimiz mekana bakın.
Köprü. Çok iyi değil mi?
Pinterest ya.
Gerçekten. <laughs> Ben de seni çekeyim mi? Hadi sıfır beş sıfır beş sıfır beş.
Aa evet hadi.
Konuşasım geliyor ama.
Konuş.
Tamam. Evet arkadaşlar. Ama evet arkadaşlar dedim. Kendimi Enes Batur gibi hissediyorum ya. Şey ama iki yüz kişi izliyor yani. <laughs>
Hadi sür.
Tamam. Bu arada ben bir tek Minel'lerde sürüyorum biliyor musunuz bisiklet? Bunu on kez anlattım değil mi? Silivri'de de var. <laughs> Bisiklet sürmeyi Minel'e öğrettim. Burada bir bisikletim var. <laughs> Her geldiğimde aynı bisiklete binerim. Ve bisiklet sürerim. Başka hiçbir yerde şu güne kadar sürmedim. Evet. Gerçekten.
Göster bakayım nasıl sürüyorsun. Ay çok güzel çıkıyor biliyor musun?
Evet. Şey, lise krizi yaşanıyor. <laughs> Bermuda aşk işleri. Tek elimle sürebiliyorum, gördün mü? Çantamın kolumda olması çok komik değil mi?
Çok güzel.
<laughs> Ve şey gibi böyle ilkokulda bir tane çanta alırsın ya.
Evet evet.
Şey, içinde sadece güneş gözlüğü ve gloss var.
Aynen.
Cüzdan falan da yok yani. Böyle arkadaşlarına evcilik oynamaya çıkarsın da içinde hiçbir şey olmaz.
Burası da ne güzel.
Evet. Bankada oturabiliriz.
Ee, bir, sadece fotoğraflara baksak çok güzel oluyor.
Ay küçük veletler var burada da.
Mahalleleri.
<laughs> Dövmesi de var.
Ya her insan böyle olmalı. Sağından gitmiyor.
Aa, benim de sağımdan gitmem gerek değil mi?
Bir kişi sağından gidemez. Hayır şu an sağ zaten. Sen gidip de şuradan gitmiyorsun yani.
Ay pardon. Adamı çarpıyordum. <laughs>
Ay köpeğe bak. Bak bu da mal. Bak önümde Öykü sağa gel.
Tamam.
Panik oldum.
Ben de korktum. <laughs> Çok. Bir şey diyeceğim, bu benim dengemi çok bozacak ya.
O zaman sen alırım.
Olur. Telefon düşerse yandık. Düştü. Ay kadın çıplak çıkmasındır.
Açmıyor.
Arkadaşlar şimdi
Efendim anneciğim.
Anne ne yapıyorsun?
İyi.
Babam açmadı da nerede biliyor musun?
Bilmiyorum. Ne oldu?
Şezlong numarasına ne demişti ya?
Ay unuttum ki.
yedi yüz yetmiş bir mi? yedi yüz yetmiş altı mı? yedi yüz yirmi bir mi? Şunun arasındayım. yedi yüz yetmiş bir sanki.
Olabilir de.
Açmadı da. Tamam hadi bay bay.
bekleyelim beş dakika daha ya.
Ya şey şezlonga sen kaç demiştin, biz unuttuk.
yedi yüz on yedi.
yedi yüz on, yedi yüz on yediye bir. Peki şey direkt çiftliğin orada mı yoksa biraz daha böyle iskeleye doğru mu?
Çiftliğin orada.
Tamam, yedi yüz
Şey, eğer şeyde e, neydi onun adı?
Kaçtı?
İskelenin yanında girecekseniz yedi yüz kırk dokuz var.
yedi yüz kırk dokuz bir de yedi yüz on yedi mi?
yedi yüz on yediye bir ve yedi yüz kırk dokuz. Tamam.
Aa doğru, videoyu çektim ya, bakarız. <laughs>
Tamam, teşekkür ederiz. Hadi bay bay.
Arkadaşlar şezlongu bulduk. Oturuyoruz şu an. Şimdi hemen muhtemelen rüzgardan sesim çıkmıyor.
Ne?
Rüzgardan sesim çıkmıyor olabilir.
Olabilir bu arada.
Evet, şu anki planımız denize gireceğiz, çıkacağız, gireceğiz, çıkacağız. Sağlık ocağına gideceğiz dört gibi ama dörde kadar biraz denize gireceğiz. Saat şu an kaç? İki buçuk. Burası hangi koydu?
Burası büyük koy.
Burası büyük koymuş. Ondan sonra bir de küçük koy var ama yakın yani. Şuradan şu yolu şöyle geçiyorsun. Değil mi?
Aynen. Sahil kordonu takip ediyorsun. Dümdüz, dümdüz.
<laughs> Dümdük. Ondan sonra da küçük koy var. Ondan sonra biraz orada takılacağız. Öyle. Kombin çek. Teyzemden aldım bu elbiseyi. Arkadaşlar ne oldu? Neyse bunu sonra anlatayım. Öyle. Çok sıcak ya. Aşırı sıcak. Saçlarım nasıl?
Şimdi arkadaşlar size Migros alışverişimizi çekeceğiz.
Hadi. Hadi.
Evet, şimdi ilk olarak bir tane Red Bull aldık.
Evet. Bir tane nereye gitti?
Ondan sonra hibiskus.
Hibiskusumuz var.
Evet. Daha sonra Pringles aldık. Ha, Pringles değilmiş, çakma Pringles.
Çakma Pringles.
Oha. Ama geri geliyormuş bu arada Türkiye'ye.
Antep fıstığı.
Evet.
Su var.
Bu kadar. Ne kadar ödedik? Ya hani sıfır bütçeyle tatildi bu?
beş yüz.
<laughs>
Aa harbiden ha. Ama sen sıfır lira harcamış oluyorsun.
Ama bir şeyler de yiyelim yani. Evet. Minel aldı da.
beş yüz seksen sekiz lira mı tuttu? beş yüz otuz sekiz lira mı tuttu? Öyle bir şey.
Evet.
Bir tane de bakalım. Bu nakit ne alaka peki?
Falan aldık. O işte bisikletin sepetindeydi sabahtan beri. İçine attım artık. Uçacaktı yoksa. <laughs> Şans parası olsun. yirmi liraya hiçbir şey alınmıyor bu devirde.
Tabii.
Öyle denize gireceğiz. Evet ya, çok rüzgar. Umarım sesimi duyabiliyorsunuzdur. Şu unicornların devrili. Hani baksana.
Aa.
Şey koyacağım bu arada bu videoya, o ilkokul fotoğrafımız var ya, vesikalık. <laughs> İkimizin altı alta.
Aa, çok mantıklı.
<laughs> Bakın.
Böyle vereyim.
Tamam, biraz büyük çantamız ama.
He.
<laughs> O kadar ve o kadar komik duş aldım ki hani böyle hiç seksi falan değil. Helal oldum. <laughs> Bu arada bisiklet sürerken şu tuşum var ya, içine kaçtı telefonumun açma kapama tuşu.
Şimdi yani yeni yaşandı.
E, bugün yani, <laughs> evet.
Nasıl oldu öyle?
Evet, içi yani. Açılıp kapanmıyor da ekran süresi ayarladım. <laughs> Şorta takıldı, çekmeye çalıştım, o da içine göçtü sanırım. <laughs>
Ne olacak?
Biraz daha idare ederim. Sıfır bütçeli bir gün olduğu için. Overthink diyor musun? <laughs> Cips yiyelim mi?
Sakızım yok.
E bana uzat.
Sakız yok.
Hayır.
Hazır ver.
Konforlu değilim ya, sessizleştim bir anda.
Düşüyordum.
Şöyle hissediyorum kendimi. Ama mesela şu an nasıl gözüküyorum?
Çok güzel.
Hikmet gözüküyorum.
Evet, gayet iyi görünüyorsun.
Dediğimi?
Ayarlarız bir şeyler ya.
Tamam. Kendimi yazlıkçı teyzeler gibi hissediyorum.
Aa, önüne kamerayı sil, çok kötü.
Buralarına ister misin? Arkadaşlar denize girdik ve şuradaki iskeleye gittik. Evet. O kadar çok küçük balık vardı ki ve ilerideki şey adam neydi o?
Tamam.
Konuşsam neler anlar.
Aslında gidemedik, korktuk yani. Köpek balığı falan gelir diye. Çünkü Antalya'da aslan kaçtı ya, dedik ki niye köpek balığı gelemesin <laughs> ve bize saldırmasın. O yüzden giremedik. Neyse şimdi üstümüzü falan değiştireceğiz. Öyle. Ve bak benim alerji oluyor denizden yüzüm. Fark ettim ama buralarım biraz tuzdan sanırım.
Evet.
Ya ne oldu anlamadım.
Aa.
İyi anne, denize girdik de e, yirmi dört ya da yirmi yedi idi, sorayım mı?
Öykü, Öykü. yirmi yedi dedim. Gittim yirmi yedinin yanına. Ne güzel oturdum, kahve içtim.
Anne yanlış kişilerin yanına mı oturdun?
Evet, yirmi dört.
<laughs> E ne iş yapıyorlarmış bari, network olsun.
Bırak elif bir şeyler.
Ya anne yanlarına gitsene, çok tatlılar.
Gittim işte, bir bulabilirsem, bir denk getirirsem.
<laughs> Tamam.
Tamam. Benim de hiç tarzım değil ya insan bulup yanına oturmak.
Ama onlar gerçekten çok tatlı insanlar.
Ay insan bir can yanına ya.
Hacettepe'nin profesörleri de. Tamam.
Sen şey, haber ver bana işte.
İşlem o. Ha tamam, söyleyeyim, arayacağım.
Tamam, hadi bay bay.
Hadi öptüm, bay bay. Ve ben morluklarımı falan gittim onlara sordum. Dedim benim de <laughs> evet otelde konaklıyorlar. Gittim dedim benim morluklarım niye oluşmuş olabilir falan. Onlara anlattılar. Dedim ki annemle bir tanışsınlar. Şu an sudan çıktım ya, çok mal gibi. Sümüğüm de, burnum da akıyor.
Ben de çek bak.
Denizden dönünce biz denize girerken biz sıçana döndüm. Arkadaşlar şu an cerrahi işleme gidiyoruz.
Öykü yavaş.
Ee, sağlık ocağına. Adam dörtte gel demişti, oraya gidiyoruz. Ay dur onlar geçsin o zaman. Ay süremedim, ne oluyor bana? Başım falan döndü. Şeye gidiyoruz ya. Sağlık ocağına. Fenalaştım biraz arkadaşlar. Bronzlaşmaya çalıştım. Bir saat falan yaptım. Umarım bronzlaşabilmişimdir. Minel o kadar bezmiş şu an hayattan. Overthink diyerek gidiyor. Of ya gitmesek mi? Hiç hazır değilim ya. Oradan mıydı? Ya bisikletin tekerini patlatmaya çok rahatsız. Zaten ben süremiyorum da o ayrı mesele. <laughs> Minel çok kötü.
Yeni bir vakayı da kaldıramayız.
Evet gerçekten.
Düzgün sür şunu.
Ama ger- çok güç gerektiren bir bisiklet bu.
Kapat kapat düşer şimdi.
<laughs> Tamam.
Ben çekeyim seni ver. Öykü.
Allah dur. Ama bak senin bisikletin daha böyle su.
Bu ayağında ikisini de vuracaksın.
Tamam.
Yan.
Nasıl yani, böyle döneyim mi?
Diyorum. <gasps> Ay Öykü inşallah acımaz.
Acıyacak.
Nasıl?
Çok gerici.
İlk bayılsaydınız.
Böyle <laughs> Ay Öykü iğne.
Bir tane iğne yapacağım oraya.
Tamam.
Uyuşturmak için bu.
<laughs> Video mu? Arkadaşlar gerçekten ha, <laughs> birisi var.
Evet.
Ya umarım saçımı kapatıyordur.
Kapatıyor.
Cerrahi işlemi. <laughs> Kapatıyor mu?
Kapatıyor kapatıyor.
İyi.
Evet. Öykü yalnız çıkanı görecektin ha.
Çok kötü. Arkadaşlar şu an mentalim çok kötü. Yani yüzümün yarısı gerçekten felçli gibi ve sargıda. <laughs> Ve hani bugün onuncu kombin değişikliğimiz falan, full geziyoruz. İyi ki bu arada sabah çekilmişim fotoğrafları. Yoksa hani biraz absürt kaçacaktı. Motorla mı gidiyoruz? Kurbağa var mı burada? Kurbağa var mı? Oha. <laughs>
Evet. Oturacağız. Tamam tamam. Oturacak bir şey olmasın ne yapacağız?
Çimenlere otururuz. Olur mu?
Dümdüz.
Evet. Yani sen rahatsız mı olursun?
Ya ama
Ha yok, oturabiliriz.
Bayağı güzel. Bu arabaya baksana mat.
<laughs> Evet çok güzel.
Bak eczane şurası Koşal gel, ben şimdi tanıyorum.
Bak ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
<laughs> Eczaneye gittim. Ondan sonra kadına dedim ki e, antiseptik mi oluyor? Antibiyotik. Antibiyotik krem var mı dedim ve bir anda gülmeye başladık ikimiz de. Çünkü hani eczane ya zaten orası. <laughs> Tekelden, tekele bira var mı sormak gibi bir şey.
Evet. Evet. <laughs>
Ondan sonra kadın da var tabii dedi. Sonra yüzüne ne oldu dedi. Dedim ki neşter kesiği. Sonra bir anda şey yaptı.
Neşter kesiği mi dedin?
<laughs> Evet. Bir anda dedi, dedi nasıl yaptım dedi. Dedim yanlışlıkla oldu arkadaşımla oynarken <laughs> dedi.
Öykü ya inanmıyorum.
Ne bileyim ama kadın öyle tepki verince şey de, demedim.
İnşallah ben düşünmemiştir. Çıkarken bir bakışı vardı. Gördün değil mi o bakışı?
Evet, gördü değil mi? Evet. Evet. Ondan sonra işte o, o, oynarken oldu falan dedim. Aa dedi baban doktor mu dedi. <laughs> Evet. Hani kadına o şeyi bir daha görmeyecek ya beni hayatında. Bir şey diyeceğim.
Anladım.
Nereye oturalım?
Tamam
Ve çok komikti.
Gel gidelim.
Ve kadının gerçekten yanlış taraftayız. <laughs>
Evet.
Bu ne ya?
Evet.
Ve <laughs> ve kadına gerçekten sorduğumda gülme.
Kadın gerçekten.
Çok böyle despot bir kadına benziyor.
Evet.
Nemrut yani. Bir anda öyle sorunca var dedi ve güldü. Ben de dedim doğru hani. <laughs> Vardır tabii, sormam saçma yani. Batikonumuzu aldık. Neşter kestiğimiz için. Ya bir de hep buraya yapma tikim var benim. Sizin manzaranız benim manzaram.
Ha. Ya ne diyorsun ya?
<laughs> Bugün gerçekten o kadar çok şey yaptık ki yorgunluk çöktü değil mi? Konuş biraz.
Çok yorgunum.
Evet ya.
Boğazım ağrıyor ya.
Benim de yüzümde böyle bir şey var.
İnşallah hasta olmam. O daha kötü.
<laughs> Bu çok kötü ya. Yüz, insanın yüzüyle şey mi olur? Arkadaşlar. Kendimi <laughs> arkadaşlar kendimi psikolojik olarak sakat hissediyorum.
Arkadaşlar.
Hani bir şeyim yok ama böyle şeyim hani
Tövbe yarabbim.
<laughs> belki bizi çekmedi bile kamera. sıfır beş.
Dur bekleyin.
Şu an evet.
Gidiyor mu?
Evet. Overthinkliyoruz şu an.
Ne oluyor be? Ne yapmaya çalışıyorum?
Bence bu teknenin sahibi diğer teknenin de sahibi ve tekneyi tekneye bağlayacak.
Bilemedim. Sanki tur teknesi.
Tur teknesi için çok küçük mü? Özel tekne olabilir. No, ha sen bunu diyorsun.
Ana evet.
Ben şunu diyorsun sandım.
Geri geri gidiyor be.
Minel bundan bahsediyormuş. Büyümüyor. Ben şuradakinden bahsediyordum.
Ne?
Ay lensler de gözüme batıyor.
Batmasın batmasın.
<laughs>
Kulağım kanadı galiba.
Arkadaşlar yüzümden kanlar bir aktı şöyle şöyle.
Evet.
Çok kötüydü. Çok kötüydü yani. Ama bana benim çünkü yüzümü çevirdiler.
Oo.
Çok korkunçtu. Sonra kanlar akmış biliyor musun?
Hmm.
Evet. Bayağı kanadı falan. O sonra doktor işte pansuman mı yaptı? Yani bir, bir şeyler yaptı. Antiseptik bir şeyler.
Hı.
Ondan sonra sardı böyle. Çok kötü oldu yani.
Allah'ım yarabbim.
Evet. Sarmasa iyiydi ya. <laughs> Yani
Ne zaman çıkaracaksın tabii ya?
yarın bu saatlerde çıkaracakmışım da ben eve <laughs> gidince çıkaracağım sanırım.
Çıkarma çıkarma.
Evet. Yani böyle şey sızlıyor kestiği yer sadece.
Öyle yani. Ama olsun yani, geçti sonuçta.
Evet evet bak iyi, iyi olur, belki daha iyi olur. Öbür türlü belki olsa Allah korusun başka bir şeye çevirir.
Öyle.
İyi bari. İyi iyi.
Mine'ye veriyorum.
Oldu. Hadi öptüm. Geliyor musunuz eve siz?
Ben de.
Eve, eve gelmeden mi geçtik?
Bilmiyorum. Eve uğrarız herhalde de. O zaman ben gidip geliyorum hadi.
Tamam. Sen beni ara görüntülü gidince.
Hadi bay bay.
Tamam, bekliyorum. Ay bu tarafıma dönmeyecektim. Neyse. Beni böyle kabul edin arkadaşlar. Mine'ye seçenek sundum. Dedim ki ya motoru ver, Migros'a gidip geleyim. Ya dedim karşıda beach var. Oraya gideyim, iki tane ice caramel latte söyleyeyim. Yani o ne içmek istiyorsa, ben bol karamelli ice latte içerim her zaman. Ya şu şunu görmeyin olur mu? <laughs> Şu şekil oturuyorum. Neyse ya da dedim işte gideyim oradan alayım dedim. Bardakla getireyim dedim. Mine dedi ki tek içimlik veriyorlarsa al dedi. Tek içim dediğim de <laughs> nasıl manzarayı açtım size. Bak gidiyor. Neyse dedi ki take away'se al. Ve bu yani beach şurası ve karton bardak vereceklerini sanmıyorum. Dedim bardağı getireyim dedim. Cam bardak geri götürürüz. İnatla istemedi. <laughs> Ve ben Migros'a gidiyorum dedi. Dedim okey. Şimdi görüntüler arayacak ne istediğime dair. Lenslerim batıyor. Bugün fenalaştım. Bugün aslında gitmeyecektim şeye. Ee,
Yaşadım.
ne yaşadın?
Araba izliyordum.
Ne?
Yemin ederim araba izliyordum.
Oha.
O seninki.
Teşekkür ederim. Şimdi adli bir şey ya, ben kapatınca anlat.
Voleybol izliyoruz. Küçük voleybol.
<laughs> Evet.
Kim?
Küçüklük.
Her yer tozuttular ama ya.
Evet. Ya burası çok güzel gerçekten. Yani böyle bir bankta oturmak ve burada durmak sahilde bir yerde oturmaktan daha gerçekten safe hissettiriyor.
Şey.
<laughs>
Anam nasıl zıplıyor?
Arkadaşlar tatil köyünün voleybolcu arkadaşları geldi. Çocukların çıkmasını bekliyorlar. <laughs> Çocuklar da hiç alınmıyor.
Bu arada beklemiyorlar bence. Şey yapacaklar birazdan.
Çıkın diyecekler.
Çıkın.
<laughs> Evet. Şu an psikolojik baskı uyguluyorlar. Çocuklar da anlamadı. Hey gelsene. Şey neyse ne anlatıyordum? Come on. Ne anlatıyordum? Ha, o olayı anlatacağım. Araba sana niye yol verdi fark ettin mi? Yüzümdeki sargıyı gördü, üzüldü çünkü.
Sahilden gidelim hadi ya.
Tamam.
Şey ama burada evler var, diğer tarafta deniz var. Ama ben böyle çekiyorum.
Gelmişten aldım.
<laughs> Ya sargımla hiç romantik olmuyor.
Saçmalama.
<laughs>
Ne? Tamam ya.
Aa, bu köpekle Fox tanıştı biliyor musun?
Ya. Arkadaşlar, ay. Günlük kadardı. Görüşmek üzere. Bye de.
Bye.
Bye.